Etkinliğimize katılıp bizleri onurlandırdığınız için sizlere hoş geldiniz diyor, teşekkür ediyoruz. Herkesin bildiği üzere ülkemiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yaklaşırken iki bin yirmi üç yılın iki bin yirmi üç yılında yapılacak olan Cumhurbaşkanı yaşananları göz önünde bulundurursak gerek yurtta gerekse burada hepimiz oylarımıza sahip çıkıp içinde şaibe olmayan bir seçim sürecine izin vermemek için çalışacağız. Yaşanan birçok olaylarda olduğu gibi yine son zamanda halkın oylarıyla seçilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yapılanlar da hukukun işlevsizleştirilerek onu görevinden uzaklaştırma çabası demokrasiye vurulan bir darbedir. Ülkemizde adalet ve hukuka güvenin azalması, düşünce ve ifade özgürlüklerinin ortadan kaldırılıp, medyanın ele geçirilip tarafsız yayın hakkının engellenmesi, yolsuzlukların hasır altı yapılması, kuvvetler ayrılığının yok edilmeye çalışılması, devlet kurumlarına, orduya, polise, halkın güveninin yok edilmesi, ülkenin yerli ve yabancı rantçılara peşkeş çekilip planlı şekilde talan edilmesi, ekonomide gelir dağılımının adil olmaması ve halkın yürüyüş, gösteri ve grev, Cumhuriyet değerlerine olan saldırılar ve daha birçok nedenlerden dolayı Türkiye Cumhuriyeti siyasi tarihimizde ilk defa Millet İttifakı adı altında birbirinden farklı kesimlerde konumlanmış ve farklı özelliklere sahip altı farklı partiyi tek adam dikta rejiminden kurtarıp kaybettiği değerleri yeniden kazanmak ve adaletin, hukukun üstünlüğüne dayanan demokratik parlamenter sisteme geri dönmektir. Bugün umarız beklenen aksine adaletli, adil bir seçim olur. Bugün de burada toplanma nedenimiz olan aramızda bulunan değerli C H P milletvekilimiz Abdüllatif Şener'i aradığımız bütün sorulara cevap bulmak için buraya davet ettik ve kendisine teşekkür edip hoş geldiniz diyoruz.
Hepinize hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Bizi kırmayıp buraya kadar dinleyici olarak katıldığınız için ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yani ben de aynı Musab'ın dediği gibi teşekkür ediyorum. Yani bu katılım elbette ki e, çok hoş, çok güzel bir şey ama gerçekten de e, daha da fazla olabilirdik, daha duyarlı da olabilirdik diye düşünüyorum. E, çok uzatmayayım. John Lennon'a demişler, e, ya hatta kendisi demiş, parayı sadece zengin olmak için istiyorum demiş. Biz de bu seçimleri sadece bu kötü gidişatın durdurulması ve ayrıştırmaların durması için bu seçime odaklandık. Umuyorum ki, e, tabii vekilim bunları çok detaylı anlatacak, bu son olacak ve bu seçimleri kazanacağız. Tekrar vekilime hoş geldin diyorum. Sivil toplum kuruluşlarından katılan arkadaşlarıma ve sizlere çok çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, saygılar.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Paris'te sizlerle beraber olmaktan, bu güzel havayı sizinle birlikte teneffüs etmekten büyük mutluluk duyuyorum. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünde yapılacak bu iki bin yirmi üç seçimleri ne olacak, ortaya nasıl bir tablo çıkacak diyorsunuz ve biz bu toplantıda karşılıklı meraklarımızı gidermeye çalışacağız. İsterseniz uzun olmayan bir konuşma yapayım. Tek taraflı nutuk her zaman yorar insanı. Siz ve ben yormayın. Bir çerçeve çizdikten sonra sorularınız olur. Biz cevaplandırırız veya bir iki kelam etmek isteyenleriniz de olabilir ama sakın kelam etmek isteyenler fazla uzatmasın. Uzatma hakkı bana ait ama kısa konuşmak size ait. Şimdi değerli arkadaşlar, evet bir seçim var. Bu seçim sonucu ne olacak? Ortaya ne çıkar? Birinci planda herkes adayı merak ediyor. İkinci planda da seçim sonucunu merak ediyor. Doğrusu aday kesin olarak henüz belirlenmiş değil. Yani Millet İttifakı'nın adayı kim olacak? Bu kesin olarak belirlenmiş değil. Ama Cumhuriyet Halk Partisi içinde gerek milletvekilleri gerek parti meclisi açısından Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Altılı masadaki mutabakattan sonra ortaya çıkacak. Dolayısıyla bu altılı masanın yapacağı görüşmede diğer partilerin argümanları ne olacak, eğilimleri ne olacak? Kemal Bey Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olarak kendisini sunduğunda onlar hangi görüşleri, hangi yorumları yapacaklar? Bunu önümüzdeki günlerde, önümüzdeki süreçte göreceğiz. Ama şu var, Yani bu masadaki genel eğilim de aşağı yukarı oluşmaya başlamıştır ama bazı direnç noktaları da olduğu anlaşılıyor. Onlar aşılacak mı, aşılmayacak mı? Bunu bekliyoruz. Ama her halükarda Millet İttifakı'nın birlikte seçime girip bu seçimi alma iradesini göstereceğini düşünüyorum. İşin özeti bu. Tayyip Erdoğan'ın çıkması mümkün değil. Yani alamayacağı bir seçime doğru giriyor ve almasını sağlayabileceğine dair herhangi bir sinyal, herhangi bir belirtiyi de ben şu ana kadar ince de olsa, gizli de olsa tespit edebilmiş değilim. Dolayısıyla normal koşullarda bu seçim yirmi bir yıllık bir iktidarın değişimini gösterecektir. Aslında bir yıldır taşınmaz bir yükü taşıdığınız zaman nasıl yorulursanız, aynı şekilde Türkiye'nin de yorgun olduğunu, Erdoğan'dan yorulmuş olduğunu açık seçik görüyoruz. Nitekim her geçen gün Türkiye'de ekonomik koşullarda, sosyal koşullarda gittikçe kötüleşiyor. Yani iyiye giden bir şey yok. Göç aldığını, o da seçilmemiş bir şekilde, rastgele isteyenin geldiği şekilde cepheleri bırakıp yanında çocuk olmadan, bilmem yaşlı olmadan, eşi olmadan, cepheden doğrudan doğruya bir ülkeye hücum ettiğini benim ömrüm boyunca görmediğim, duymadığım, bilmediğim bir hadisedir. Yani Türkiye karmaşık bir göç ortamına sürüklenmiştir. Bunun da ötesinde ekonomi perişan, darmadağınık. Her şey baştan sona savruluyor. Bir yeri kapatmaya çalışıyor, öbür taraftan patlıyor. Başka bir yeri düzeltmeye çalışıyor. Bu sefer daha büyük felaket geliyor. Çünkü uyguladığı politika yanlış, yanlışında ısrar ediyor. Bireysel çıkarlara dayalı bir genel ekonomik politika uygulayan bir liderliğin, karar organının olduğu memleketin iflah olması mümkün değil. O da tutkularıyla bireysel çabaları peşinde koşuyor. Nasıl bireysel çabaları peşinde koşuyor? Ekonomiden anlamaz ama politika faizini bastırdığını aşağıya indirdiğinde kurun yükseldiğini anlamış.
E bir bakıyorsunuz bütün şahsi kazanç alanları kura dayalı, yabancı paraya dayalı. Birikmiş olan rüşvetler, yolsuzluklar vesaire Türk parasında tutamazsın, hesaplarda tutamazsın, dövizde tutarsın. Sürekli kuru yukarı fırlattıkça kazanıyor. O yetmez, ödeme garantileri olan bilmem yollar, köprüler, havaalanları, şehir hastaneleri gibi konularda bilmem geçiş garantisi, kira garantisi, bilmem hasta garantisi gibi dövize dayalı olarak garantiler ve fiyatlar belirlenmiş vaziyette kur arttığı zaman kendisine çalışan bu iktisadi işletmeler emme basma tulumba gibi bazı ceplere para pompalıyor. Para bir cebe pompalanıyorsa o karar vericilerin cebidir. Böyle bir ekonomi yönetiminin iflah olması mümkün mü? Kamu menfaatiyle devleti idare eden insanın çıkarları her zaman aynı şeyi gösterir mi? Ben şahsımın işine gelenlerini yaptığım zaman memleket içinde iyi şeyler ortaya çıkabilir diyebilir mi hiçbir devlet başkanı veya hiçbir hükümet yetkilisi? Diyemez. Bireysel menfaatlerle kamusal menfaatler her zaman ayrışır. Bu birleştirilmiş vaziyette. Seçim alması mümkün değil. Ama bazıları diyor ki efendim biz işte diyenler var. Şimdi bazılarının inatla desteklemeye devam etmesi o iktidarın önümüzdeki seçimleri kaybede, kaybetmeyeceğinin delili olamaz. Daha önceki tüm seçimlere bakın. elli bir, elli bir buçuk, herhalde hiç elli iki olmadı. Oldu mu bilmiyorum. De fayda vermedi, tarihinin en düşük oyunu aldı. Şimdi ne demek istiyorum? O bir yıllık krizin faturası buydu. Şimdi dediğim gibi beş yıldır memleket cayır cayır yanıyor. Bu seçimden sağ çıkması, sağ çıkması derken yani seçimi alması mümkün değil. Bu seçimi kaybedecektir. Ama şunu da bilmek lazım, her seçim zordur. Aa, nasıl olsa alıyormuş seçimi, sırt üstü yatalım. Oylar şakır şakır gelsin bize, biz seçimi alalım dersek olmaz o. Her seçimin zor olduğunu bileceğiz ve her seçimi ciddiye alacağız. Hem sandıklar düzgün olacak, ben bitirdikten sonra söz vereceğim. Hem sandıklar düzgün olacak, hem çalışmalar düzenli olacak, Ve mümkün olan en yüksek oyu alacağız. Sistem soruşturma önergelerinin geçmesi lazım. Bunun için şu andaki anayasaya göre dört yüz milletvekiline ihtiyaç var. Ama anayasa değişikliği için en azından üç yüz altmış. Bu altı parti toplandılar, ortak karar aldılar. Parlamenter demokrasiye geçeceğiz dediler. Parlamenter demokrasiye geçiş için de üç yüz altmış milletvekiline ihtiyaç var. Mücadele eden, sizi ikna etmeye çalışan biri Atatürk aleyhine konuşarak seni ikna edebilir mi? Edemez. Belki kiminin düşmanlığı daha da pekişir. Aynı şey, sen de bir başkasını onun inançları üzerinden tartışarak, yanlış bir şeye inandığını söyleyerek oyunu alamazsın. Bir kere şuna alışmak lazım. Şimdi siz Avrupa'da yaşıyorsunuz. Kurulmuş Osmanlı sülalesinin başkanlığında kurulmuş Osmanlı soyundan gelmeyenin tekrar kral olması mümkün değil. Veya Türk tarihine bakarsanız Oğuz Kağan soyundan gelmeyenlerin padişahlığı bile sayılmaz. Ayrılmış yirmi otuz devlet kurulmuş kimi zamanlarda bakmışsın ki her birinin başına Oğuz Kağan soyundan geliyor mu gelmiyor mu ona göre meşruiyet tanımışlar. Şimdi bu meşruiyet, iktidarın meşruiyetiyle ilgili kavram değişmiş. Dünyada da değişmiş. Hala değişmeyen bazı ülkeler var. Türkiye'de de yüz yıldır değişmiş. Artık meşruiyetin kaynağı, iktidar olmanın kaynağı soy sop değil. Halkın bağımsız iradesi. Milli irade yani. Milli irade dediğimiz şey vatandaşların sandığa koyduğu oy demektir. Bu temel bir kavram. Şimdi zannetmeyiniz ki oradaki polismiş, askermiş, bilmem neymiş. Sandıktan başka bir şey çıkardığı halde hırgür çıkarıp şeyi değiştirecek. Meşruiyet, meşruiyete aykırı bir iktidar dayatmaya kalkacak. Bu riski şu andaki Türkiye ortamında dahi üstlenecek kimse olamaz. Büyüklerimizin işine benim de aklım ermiyor. Ee, bir karar alınıyor, ona uymak zorundayız. Ama şu anda bu sorunuz son tarihe gelmediğimiz için net söylenecek bir şey değil.